Bitiriciliği yüksek olması lazım, fiziken de güçlü olması lazım. Bu iki özellik üzerinden Türkiye Ligi'nin ben yürüdüğünü düşünüyorum. Forvet hattının özellikle. Burak Yılmaz, bak bitirici ve fiziği kuvvetli oyuncu. <coughs> Fiziği kuvvetliyse ve bitiriciyse, mesela fiziği kuvvetsiz ama bitiricisi olmuyor. <coughs> Kısa boylu bitiricisi olmuyor. Veya uzun boylu iri ama çok da bitirici değil yine olmuyor.
O bir paket olmalı.
Yani o öyle bir paket var. Bu ligin bence, benim düşüncem bu. Bu ligin öyle bir özelliği var. Mesela Weghorst. Acayip bir fizik, acayip bir mücadele ama bitirici mi? Çok bitirici değil. O yüzden de ben
Fizik olarak da güçlü olacaksın Fırat işte.
tam işte onu diyorum. Yani
İşte onu diyor.
Hani
fizik bir, buradaki iki tane nokta var. Bir, yüksek fizik. Yüksek fizik ne olursan ol. İki, kaliteli bitiricilik. Bu ikisine sahip olanların hepsi bu ligde hemen hemen iş yaptı ve gol kralı oldu hatta.
İş yaptı. Hatta ona orta sahaları ekleyelim.
İş yaptı bırak, gol kralı oldu.
Tedesco'nun açıklaması dikkat çekiciydi mesela. Guendouzi gelirken bana taktik sordu dedi.
Guendouzi'ye nereden geldik?
Orta sahadaki oyuncularla ilgili Guendouzi bana gelirken taktik sordu dedi.
Aha.
Ne yapıyoruz? Antrenman seviyesini sordu dedi. Orada da mesela orta sahada da pozisyon bilgisi iyi olan, doğru yerde konumlanan Mertens düşün.
Hı-hı.
Yani bu ligin bazı noktaları var.
Tamam. Bazı noktaları var. O yüzden de
Forvet'te de senin dediğin noktalar değerli.
yüksek fizik ve gerçek bitiricilik olmadığı zaman bu ligde forvetler zorlanıyor. Yoksa En-Nesyri de kötü futbolcu değil. O soran arkadaş doğru söylüyor. Kötü futbolcu olabilir mi? Yani La Liga'dan daha mı iyi biliyoruz? Öbürkü Premier Lig yapmış, İtalya yapmış, şimdi Premier Lig'den talipleri var Abraham'ın. Onlardan daha mı iyi biliyoruz? Tabii ki daha iyi bilmiyoruz ama bu lige uygun forvet diye bir gerçek var ve bana göre, buna katılan olur, katılmayan olur. Bana göre Abraham da bence bu ligin forveti, bana göre bu ligin şampiyon forveti bence değil. 6 ayda bu karar verilir mi diyeceksin. Ben Abraham'ın kariyeri boyunca çok büyük bir bitirici olmadığını bildiğim için bana göre ben gitme kısmında Beşiktaş Kulübü'nün, Beşiktaş Teknik Heyeti'nin işte veya her neyse müsaade ederlerse bana garip gelmez. Bu Abraham kötü oyuncu demek değil. Gidip Aston Villa'da 10 tane 15 tane de atabilir bu arada. Yani ben Abraham kötü oyuncu asla demiyorum ama şampiyonluk yarışı içerisinde senin bitiriciliği yüksek golcüye ihtiyacın var ve ben Abraham'ın o tarz bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. Herkes attığı gollerden hep bahsediyor. Şu kadar gol attı, şöyle yaptı. 4 tane golü İrlanda takımına attı. Çok düşük seviyede bir takıma attı ve ligde
ama Fırat bu adam Roma'da 27 gol atmış Serie A'da.
attı, evet attı.
Yani Chelsea'de 26 gol atmış Premier Lig'de. Şimdi ben bu adamın sakatlanmadan önceki halini biliyorum. Bize karşı Trabzon'a oynadı. Yakından canlı izledim iki defa, iki maçı da.
Hamza bilinen bir oyuncu ama zaten.
Ya bu adam bu adam değil yani. O adam bu adam değil.
Sakatlık çok etkiledi.
Fizik olarak düşük. Ben çok merak ettiğim bir şey var.
Düşük. Hı hı.
Bu fizik gücüyle bunu Premier Lig'e nasıl istiyorlar onu bilmiyorum ha. Yavaş yavaş toparlıyor mu? Bilmiyorum, hani ölçüyorlar aletler falan. Onlar Da ileri mi gidiyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama yani o eski Abraham olsa o zapt edilemez bu ligde ya.
Ama zaten ama şöyle Aston Villa zaten ana forvet olarak istemiyor. Rotasyonu istiyor. Yani ikinci forvet istiyor.
Rotasyon işte. O öbürü de olmadı galiba, tutmadı. Bir tane daha var ya Atkinson'ın
Evet. Zaten senin bahsettiğin Abraham olsa Aston Villa değil.
Oli Watkins var. Oli Watkins oynuyor zaten.
Evet, Aston Villa değil, işte şey ister. Yani Chelsea ister.
Donyell Malen ayrıldı.
Evet, eski hali olsa
Onun kenar.
Ceballos'u istiyorlar şimdi bir taraftan.
Arsenal ister, o ister. Netice itibariyle ben
Yani oraya bir oyuncu istiyorlar. Conor Gallagher'ı alamadılar.
oradan bilgiye geçeyim. Aston Villa'nın isteği çok yüksek. Çok istiyorlar oyuncuyu. Bu arada Nottingham Forest istiyor. Everton kulübü oyuncuya bakıyor.
Herkes 9 istiyor farkındaysan.
Bu takımlar En-Nesyri'yi de istiyor.
Evet ya 9 arıyorlar orada belli ki.
Evet.
Orada bir 9 arayışı var. Bu Abraham'la ilgili de Aston Villa'nın benim duyduğum Beşiktaş 15'in üzerindeki her türlü teklifi değerlendirecek. Aston Villa'nın da 15 civarı bir teklif verdiği konuşuluyor. Tabii buradaki en büyük sorun şu. Bugün ayın 17'si. Transfer döneminin bitmesine 16 gün falan kaldı.
5'inde bitecek.
Pardon, daha fazla var. 17, 10, 17, 14, 19 gün kaldı.
5 Şubat'ta bitecek.
3 hafta kaldı transfer dönemi bitmesine. Ve şu anda Beşiktaş şunu görüyor. İyi sol bek, iyi stoper bulmak bile zorken elindeki forvetini verirsem ne yaparımı da düşünüyor tabii ki Beşiktaş. Burada da teknik heyetin istediği bir isim var orada. Aston Villa'dan. Guessand. Guessand'ı Beşiktaş teknik heyeti istiyor.
Bu şeyden, Fransa'dan giden değil mi?
Guessand
Evet.
da Fransa'da anormal bir performans gösterip acayip oynayıp, evet çok çok iyi oynayıp
Nice. Bir sezonu var zaten oyuncunun.
Fener'e de çok ismi geçti onun.
çok esmi geçti.
O dönem geçmişti.
Geçti. Çok düşündü Fenerbahçe tabii, o dönemler çok düşünüyordu. Alsak mı?
Hakikaten çok düşündü. Bu arada
Almasak mı? Alalım mı?
evet Aston Villa gözü kapalı 30 milyon euro verdi oyuncuya direkt. Ve şimdi Beşiktaş orada takasta acaba kullanabilir miyiz? 1,5 yıl kiralayabilir miyiz düşüncesi var. Çünkü şimdi bugün gönderdin oyuncuyu. İşte herkes yazıyor Lukaku olsun, David olsun bilmem abi almak kolay değil yani. Görüyorlar şimdi bir aydır Agbadou'yla uğraşıyorsun sen. Bir anda forvet indirmek kolay değil. O yüzden bir yandan da onu düşünüyorlar ama benim kendi şahsi fikrim, ben rakam bulunduğu Beşiktaş'ı mutlu eden bir rakam varsa ben gönderilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Hayır göndermeyelim, takıma alışıyor, çok iyi iş yapacak diyenlere de saygım var. Ama ben Abraham'ın özellikle belli başlı maçlarda her maçı izleyip bir şekilde kendi çapımda analiz yaptığım için ve Abraham'ın birçok maçta, ikili mücadelelerde, hava toplarında rakiplerinden çok geride kaldığını bildiğim için benim için ben bu lige Abraham'ın çok alışmadığını düşünüyorum ve ben gitmesinden yanayım açıkçası.
Abraham konusunu bitirelim, sonra Rafa Silva'ya geçelim.
Rafa'ya geçelim.
Yerine Beşiktaş 9 bulacaksa, iyi bir 9 bulacaksa,
Guessand o anlamda iyi bir 9 mu?
Guessand öyle bir 9 değil. Guessand kenar forvet. Yani Beşiktaş
Oynadı ama önde. Nice'de önde oynuyor.
Yani
oynadı ama
Nice'de
Nice'de o çok gol
bak
önde oynuyordu.
attığı sezon zaten Aston Villa'ya transfer
Evet.
Nice'le Beşiktaş bir değil arkadaşlar.
olduğu sezon.
Nice Beşiktaş'la Aston Villa da bir değil. Beşiktaş'a kimse alan vermez. Bunlar önüne top isteyen hücum oyuncuları. Şimdi Beşiktaş Anadolu takımlarıyla oynarken kapanan takımlarla
Doğru.
Ama abi Guessand'ın kafa vuruşuyla golleri var.
oynayacak. Senin santrafor
Nice'ten kenar ortada golü var.
ya var
Savunma arkasına bak, Ndombele'nin uzun mesafeli pasıyla kontrol edip vurup attığı var senin dediğin gibi.
canım benim. Hünkârcığım.
Bak onu ayırıyorum.
Çok ince bir nüans var orada. Çok ince, çok ince. Şöyle oluyor biliyor musun? Şimdi Guessand tarzı oyuncular her takıma, her eve lazım. Her eve lazım. Ama bazı şeyler vardır ki yani çilingiri de bulamazsan balkondan atlarsın. Anladın mı? Balkondan balkona geçersin. Tamam mı? Onu çözecek adam lazım evde.
Sen bana sordun.
Şimdi ben atlayamam balkondan ama Fırat atlar.
Sen bana sordun. Ben
Sen risk. Şimdi anladın mı? Fırat lazım.
ne o ya? Niye? Nereden atlıyoruz?
Niye gül? Şimdi ev
Ya bu tasvirler
Kaçıncı kat?
anahtarı unuttuk içeride.
nereden geliyor?
Kaçıncı kattayız?
Tasvirler.
Anahtarı
Kaçıncı kat?
Kaçıncı kat?
iki olsun.
2'den atlarım. 2'den atlarım.
Anahtarı unuttuk içeride.
3 sorular.
Bak şimdi. Çilingiri arıyoruz, yok. Birisi yan balkondan oraya, oradan oraya geçecek. Bir şey olur, pencereden oraya bir şey geçecek.
1-2 bende.
Ha.
3'e kendimi riske atamam, o kadar değil.
Ben geçemem ki. Ben geçemem. Ben geçemem. Sen de biraz zor. Sen zaten risk almazsın.
Ben risk almam.
Ha. Ama Fırat geçer.
Çilingiri buluruz hocam.
Fırat lazım. O 9 yani 9 böyle tipik 9 lazım. Yani topu tutacak, savunacak.
Duvar olacak.
Mesela geldin kapandı Konya, Alanya, <clears throat>
Güzel, tamam.
Evet.
Gençler Birliği.
Bak bunu yapmışlığı var yalnız oyuncunun.
Guessand öyle değil.
Onu anlatıyorum.
Ya Nice öyle
Peki şunu
Tamam dediğin gibi de bir
değil.
sorayım.
sezonu var işte yani.
Kardeşim Nice öyle takım değil. Nice alan bulur.
Soru şu. Senin bu bahsettiğini Abraham yaptı mı? Bu sene?
Yapmadı da görevi o ya, personel yani işi o.
Yapmadı. Tamam. Tamam, işiyor ama yapmadı.
Hani sana hissettirdi en azından. Ben buyum. Benim özelliklerim var ama fizik olarak düşük olduğum için hani yapamıyorum. Ama öbür oyuncu bak gerçekten her eve lazım. Düşünsene şöyle bir üçlün Guessand bir tarafta, El Bilal Toure bir tarafta, arkası Çerni, önü ne bileyim böyle genç böyle sert bir santrafor böyle. O, müthiş, müthiş.
O zaman başka olur. Ama işte orada evet.
Ha zaman zaman oynar bak. El Bilal de oynuyor 9 zaman zaman. Bak zaman zaman. Ama yani bizim hani dışarı çıkıyoruz soğuk ya. Hani ya
Aradığı forvet değil diyorsun.
yün ceket olsa da böyle iyi bir ceket olsa da ya palto lazım ha.
Tasvirlerin güzel.
Peki sen diyorsun
Çok okuyoruz Hünkârcığım, çok.
ki önde o zaman şunu sorayım.
Heh.
18. hafta başlıyor Kayseri maçı.
Evet.
Evet.
Kayseri maçı var. Peşinden işte Konya Monya böyle gidecek Beşiktaş. Uzun süre kendi sahası iyi bir fikstürü var. Sen diyorsun ki Kayseri Spor maçında önde Abraham'ın olması, önde Guessand'ın olmasından iyi mi diyorsun?
Yo yo. Abraham'la Guessand böyle karşılaştırmadım.
Hayır ama şu an durum o ya.
Ha.
Ben diyorum ki sana tabii ki ikisi başka, bambaşka oyuncular olun
Ben diyorum ki ben şöyle diyorum.
Zaten orada hemfikiriz.
zaten farklı.
Abraham gitti. Guessand'ı aldın ya.
Evet.
6'da 6 yaptın. Başlarlar sana kapanmaya. Başlarlar beşli oynamaya.
Kapanacaklar zaten.
Başlarlar
Hocam
Öyle oynuyorlar zaten.
beşlinin önünde kapat.
6'da 6 yapmasına gerek yok ki.
O zaman Guessand'la olmuyor işte.